Selamlar hepinize. Bu video Valorant'ın 2.4 güncellemesi, yani yeni bölümündeki içerikleri göstermek için yapılmıştır. Bunu söyleyeyim. İçerisinde pek fazla bilgi yok ve teori yok. Direkt geçelim istiyorsanız. Bir sayfa görüyorsunuz. Ajanımızla birlikte yeni Battle Pass ve Prime, yani Asil 2.0'ın görselini görüyorsunuz. Onu geçtikten sonra şimdi direkt Battle Pass'e gelelim. Battle Pass'i göstereceğim video ve içerisindeki bu yamanın içeriklerini göstereceğim video bu. Evet. Yine ben Battle Pass'i aldığım için tabii gözüken şeyler bunlar. Marshall'lı bir kostüm. Hepsini söylemeyeceğim. Teker teker geçeceğim bunların. Siz de anlayacaksınız zaten bunu.
Evet, Battle Pass'in içerisini gördükten sonra şimdi renk paketlerine geleceğim size. Battle Pass'te gördüğünüz çoğu kostümün, yani prizma kostümlerinin mesela bunların renk paketleri var yine önceki Battle Pass'lerde olduğu gibi. Bunun da böyle 4 tane farklı renk seçeneği var. Pembe var, mor var. Daha doğrusu turuncu var, mavi var, yeşil var. Mor yok. Mor olsa güzel olurdu aslında. Böyle gördüğünüz üzere. Prizma şeklinde olduğu için tabii farklı yerlerden bakılınca farklı renklere doğru benzeyebiliyor bazen. Oyunun güzelliği de bu kostümler konusunda güzel bir iş başarıyor Riot Games. En azından parayla alınan kostümler ya da Battle Pass alınan kostümler arasında çığ gibi fark yok diyebilirim efektler dışında. Shorty'ye gelelim. Ghost'tan sonra, klasikten sonra pek bir kostüm yok. Shorty'ye hatta hiç kostüm yok bu yamada. Frenzy'ye gelelim. Frenzy yeni bir kostüm var. Onu şöyle göstereyim. Prime Frenzy var. Renk paketleri de var böyle. Meraklısı için. Ghost'a gelelim. Ghost'a Battle Pass'in bir tane kostüm var. Onu da zaten gösterdim. Onun dışında bir şey yok. Şerif'e gelelim. Şerif için de bir tane Battle Pass kostümümüz var. Şunu demeyi unutmadan söyleyeyim. Ghost'un özel, Astra'ya özel bir Ghost da var. Onu da atlamadan söyleyeyim şimdi. O da bu. O da güzel. Siyah ve altın rengi isteyenler için. Hoş duruyor en azından. Omen'inkinden güzel olduğunu söyleyebilirim. Omen'inki de güzel ama. Omen main'lere buradan bir selam çakalım. Stinger'e gelelim. Stinger'e bir kostüm olduğunu biliyorum ben. Hatta iki tane kostüm var buna. Gördüğünüz üzere. Spectre'ye gelelim. Spectre dediğin olmazsa olmazlardan Battle Pass'in. Ona da bir tane kostüm gelmiş. Bucky'ye gelelim. Bucky'de de aynı. İki tane kostüm var Bucky'de. Prime Bucky var.
Ve Battle Pass'ten gelecek olan bir kostüm var Bucky'ye. Judge'e gelelim. Judge'da. Judge'da bir tane Prisma var. Prisma 3. Renk paketleri yine burada. Bulldog'a gelelim. Bulldog'da şu anlık gördüğüm kadarıyla herhangi bir kostüm yok bu yama için. Guardian'a gelelim. Guardian'a özel bir kostüm var mı diye bakıyorum yine. Yine bu yama için Guardian'a özel bir kostüm yok. Phantom'a gelelim. Tabii en büyük şeylerden bir tanesi Phantom'a gelen şu an Prime Vandal ve Prime Phantom. Prime Phantom 2.0 yeni yamayla birlikte eklendi sunuculara. Renk paketleri, yeni bir şey var mı diye bakıyorum Phantom'a yine. Pek bir şey yok. Vandal'a gelelim. Vandal'a bakıyoruz. Vandal'da da pek bir şey yok gibi gözüküyor. Bir tane Battle Pass kostüm var. Böyle gördüğünüz üzere. Marshal'a gelelim. Marshal'da yine Bulldog'daki gibi herhangi bir şey yok bu yamaya özel. Operatöre gelelim. Operatörde de bir tane Battle Pass kostüm var. Aynı şekilde Ares'te de bir tane Battle Pass kostüm var. Polyfrog Ares diye. Odin'e gelelim. Odin içinde yine iki tane kostüm var Prisma serisinden. Bir tanesi böyle renk paketlerinde de gördüğünüz, bir tanesi de Prime 2.0 yani Asil 2.0 renk paketleri bunlar. Onun da en son bıçağımıza gelelim. Bıçaklarımızı da şöyle göstereyim size. Karambit var Prime 2.0 bu yamada gelen ve Battle Pass'e özel bir Prism 3 baltası var. Yeni renk paketleri de var bunun. Böyle olabiliyor. Böyle olabiliyor ve böyle olabiliyor. Tüm yetenekler demişken yanlış olmasın. Tüm kostümler ve Battle Pass içeriği bunlardı. Şimdi kartlara geleceğiz. Yeni kartlara. Bunlar yeni kartlarda daha fazlası da var. Şimdi göstereceğim onları size. Astra'ya kart var mesela. Prime 2.0 kartı var. Battle Pass'i almanız gerekmiyor bunun için. Bunun için Prime almanız gerekiyor ya da özel olarak bunu alabilirsiniz. Yine Polyfrog kartı var. Yine Astra'yı bitirenler için Astra'ya özel bir morumsu bir kart var.
Ve diğerlerini de Battle Pass'te alabilirsiniz. Kartlarım bu kadar da aslında kartlarda. Spreylere gelelim. Spreylerde de şurada göreceksiniz. Bir tanesi bu. Battle Pass'i incelerken de gördünüz ama burada da görebilirsiniz. Daha ayrılı. Burada da var. Prime 2.0 ve Prime 1.0. Yine yeni gelen spreylerde bu kadardı. Kartlara gelelim. Kartları inceledik gerçi. Gun Body'lerine gelelim. Gun Body'lerinde de yine Battle Pass'e özel şeyler vardı. Onun dışında ekstra bir şey geldiğini düşünmüyorum. Zaten ben bu mesela güzel. Lamborghini'nin bir tane anahtarına benziyor mesela. Yine Battle Pass'e gelen bir Gun Body. Battle Pass'e gelen. Bu da Astra'yı açtığınız zaman 6 level yaparsınız Astra'yı. Ve böyle diyebilirim aslında. Ajanlarda da Astra'nın kontratını gösterelim. En sonunda Prime'ı böyle inceledikten sonra da 11 dakikalık videomuzu kapatabiliriz aslında. Evet, tüm içerikler bunlar da yine 2.04 için 2.5 olduğu zaman da yine aynı şeyi yapacağım. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.